Şimdi kaba taslak kaset çalar lastikleriyle ilgili 2-3 söz söyleyeceğim. Bir şeyler söyleyeceğim. Soranlar falan oluyor. Yardımcı olamıyoruz. Video çekelim. Bakın bu Sony RG333'ün orijinal kaset mekaniği. Bu da orijinal belti, yani lastiği. Şimdi bu orijinal lastiği mesela bak şimdi bakalım. Örnek veriyorum. Bak şimdi ölçelim. Şimdi önce bir et kalınlığı var, tamam mı lastiklerin? Bak 1.16 geliyor. 1.20'dir bu aslında aşağı yukarı. 15-20 arası. Böyle bir şey geliyor bak, et kalınlığı. Bu lastiklerin şöyle bir özelliği var. Bak bu lastikler karedir, tamam mı, eti? Yani çapı yuvarlak değildir. Daha doğrusu daire değildir. Karedir. 45 dereceyle makaraya oturur. Şöyle sivri şekilde kalır makaranın üstünde. Sivri şeklinin bir kısmı makaraya girer, bir kısmı dışarıda kalır. Bak şöyle olur. Takayım görün. Bak şimdi şu kısmı görüyor musunuz aşağı yukarı? Bak sipsivri, gördün mü? Çünkü 45 derecelik bir burada kanal var. Bak sağa sola. Şöyle tutalım. Aşağı yukarı 90 derece yani oluyor şöyle. Aşağı yukarı ben kabataslak 45 derece diyorum. Birincisi bu, tamam mı? Et kalınlığına bakmanız lazım. Tam performans almak istiyorsanız. İkincisi şu. Kaset çalarınızın muhtemelen lastikleri erimiş olacak. Petrol gibi olacak böyle katmanı. Katran gibi olacak. Söktüğünüzde buralara hep yapışmış olacak kanallara. O kanallardaki, motorun makarasındaki, bu makaradaki kanallardaki bütün şeyi böyle erimiş lastiği, petrol gibi olan lastiği böyle iğneyle teker teker temizlemeniz lazım. Temizlemezseniz ne olur? Kolonyayla falan temizleyin, alkolle temizleyin. Güzel çıkartır. Tiner kullanmayın, bu plastiği eritirsiniz. Temizlemezseniz ne olur? Tekrar takarsınız sıfır lastikleri. Sıfır lastikler ona yapışır. Ağır döner. Muhtemelen. Çok varsa. Azıcık da bıraksanız bu sefer 1-2 hafta dinlemezseniz bu lastik yerine oturdukça makaraya o yapışkanlar onu tutar. Abuk sabuk hareketler yapar. Yani iyi silin. Bunu ek bilgi olarak veriyorum. İyi silin. Şimdi şu mesela düz belte bir örnek. Düz belt makara.
Yani flat belt. Şu beltten. Bak bu beltten gördünüz mü? Pick-up'lar, turntable'lar da bunlar kullanır. Turntable'lar. Pick-up'larda, plak çalarlarda. Düz belt makaralı. Bunlara örnek. Şimdi mesela şu lastikleri, şu lastiği komple ben AliExpress'ten aldım. Arkadaşım aldı bana. Nereden alacağınızı da söylüyorum. AliExpress'ten alacaksınız. Yoksa şunun tanesini 30 lira verirsiniz. 30 liraya satarlar size. Hepimize satarlar daha doğrusu. Şimdi bak ölçüsünü nasıl alıyoruz biliyor musun? Taktık şimdi bunu buraya. Bunu da buraya taktık. Örnek olarak söylüyorum. Şimdi ölçen herifler bunu böyle ölçüyor genelde sitelerde. Ama sen istersen dış çap ölç. Neyi ölçersen ölç. Ölç ama bir şekilde. Şimdi bak sıfırlayalım şunu. Şöyle ölçersin şuradan. Bak bu 105 milimetre. Aşağı yukarı. Yani 10,5 santim diyelim hadi. Şöyle yaptığımızda 10,5 santim falan gelir, tamam mı? Örnek olarak söylüyorum. Diyelim ki herif senden çap ölçüsünü istiyorsa, çap ölçüsü olarak paylaştıysa zaten çap işareti orada bir yuvarlak çap çıkar yanında ölçünün. Çap işareti olarak verdiyse bak bu mesela çapı bunun tam alamazsın şu an ama iyice uğraşman lazım. 65 milimetre büyük ihtimal. 67-65 milimetredir. Gibi ölçü. Ölçmek isterseniz. Yani siz diyelim ki lastikleri ölçmek istiyorsunuz. Ya şuranın ölçüsünü, hangi ölçüyü kullanacağım diye. Bir tane iğne alın. İplik alın. Bir tane ip alın. Şuradan şuraya dolayın. Şuradan bağlayın. Onun çapını ölçün. Öyle alın. Kaset çalar lastiği ile ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok. Bak bu mesela kalın lastiğe bir örnek. Daha kalın bir lastik. Bu da kare çaplı. 1.89 gördün mü milimetresini? Mesela bizimkini ölçelim. 0 bu. Çin'den gelen 1.8. Sonraki 1.20. Et kalınlığı.
Çok zorda kalırsanız şu var. O-ring. Denersiniz. Kaset çalarlara genelde olmaz. Abuk sabuk ses verdirir. Ama CD çalar mekaniklerine kullanırsınız. Sanayide var. O-ringçilere gidin. O-ringçilerden alırsınız. 10 kuruş 20 kuruştur. Çok da zora düşerseniz şöyle bir şey var. Kendinize yapacaksanız gördün. 1 milyoncudan gider alırsın toka. Set halinde. Küçüktür. Esnektir. Bir kısım seni idare eder. Bazılarını tutar, bazılarını tutmaz. Kaset lastiği ile ilgili paylaşacaklarım da bunlardır. Hadi sağlıcakla kalın.